Köpek balıkları yaralandıklarında hızla iyileşebilirler. Derileri antibakteriyel özelliklere sahiptir ve enfeksiyon kapma olasılıkları çok düşüktür. Ayrıca bazı türler vücutlarında gelişen kanser hücrelerini yok edebilecek mekanizmalara sahiptir. Ömür boyu yenilenen, çürümeyen ve florür kaplı keskin dişleriyle denizlerin kusursuz avcılarıdır. Her biri avlanma biçimine göre şekillenmiş bu ölümcül silahlar, kemikleri parçalayabilir, kabukları kesebilir ve hatta milyonlarca yıl sonra bile deniz tabanında fosil olarak kalabilir. Bazı köpek balıkları ters çevrildiklerinde hipnotik bir duruma girerler. Bu duruma tonik immobilizasyon denir ve köpek balıkları geçici olarak hareketsiz hale gelir. Araştırmacılar büyük beyaz köpek balıkları üzerinde çalışırken bu yöntemi kullanır. Nefes almak için suyun sürekli solungaçlarından geçmesini sağlamalıdır. Bazı türler uyurken bile yüzmeye devam eder. Bu sayede oksijen almaya devam ederler. Oldukça uzun ömürlüdür. Grönland köpek balıkları dört yüz yıl kadar yaşayabilir ve bilinen en uzun ömürlü omurgalı hayvanlardır. Elektroreseptörler sayesinde manyetik alanları algılayabilir. Bu sayede su altındaki avlarını, hatta kuma gömülü olanları bile hissedebilirler. Dinozorlardan bile önce var olan canlılardır. Fosil kayıtlarına göre yaklaşık dört yüz milyon yıl önce ortaya çıktılar ve o zamandan beri büyük değişimler geçirmeden hayatta kalmayı başardılar. Mako köpek balığı yetmiş dört kilometre hızla adeta bir sualtı roketi gibi fırlayarak avını yakalar. Bu hız, insanın en hızlı yüzme hızının neredeyse sekiz katı, hatta bazı küçük motorlu teknelerle yarışabilecek seviyededir. Köpek balıkları sık sık diş döktüğü için okyanus tabanlarında milyonlarca yıllık köpek balığı dişleri bulunabilir. En ünlüsü megalodon dişleri. Bunlar insan eli büyüklüğünde olabilir.